Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seçim harici bu durağına uğradın ya.
Eyvallah.
Olarak
Söyledim ya ben seçimden sonra da uğrayacağım diye.
Allah razı olsun. Yani bu ömrümüzde bizim ilk defa yaşadığımız bir şey.
Eyvallah. Öyle mi?
Özellikle yani. Özellikle teşekkür ediyoruz.
Geçen seçimden önce de gelmiştik başkan.
Bizim gördüğümüz ilk başkansın.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Eksik olma, sağ olasın. İşte onu ana duraktan kalkan yapsın. Burayı doldurup gönderelim. Ne var ne yok, iyisin? Allah iyilik versin. Hayırlı işleriniz olsun. Allah kolaylık versin.
Şikayetimiz yok.
Şikayetimiz yok. tamam.
Bura Emin ellerde.
Size ayrı bir zaman gelip çay içeceğim orada inşallah.
tamam,
Sağ ol. Ne var ne yok, iyi misin?
İyiyim başkanım, sen nasılsın?
Kolay gelsin. O da sebepleniyor değil mi?
Aynen hocam, aynen.
Karnı tok ya. Hayırlı olsun, sağ olasın. İyisin. Karizmasın maşallah ya. Allah kolaylık versin. Hayırlı işler. Allah iyilik versin. Sağ olasın. Eyvallah. Selamünaleyküm. Nasıl, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Sağ olun. Çok sağ olun. Eyvallah. Siz iyi olunca biz de iyiyiz. Çok şükür.
İyiyiz,
Eksik olmayın. Eyvallah, sağ olun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sayın Başkanım, hoş Şükür Allah'a.
İyi misiniz? Allah iyilik versin.
Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Biz de iyiyiz.
Sağ ol kardeşim.
Burada demiştik seçimden sonra da bir selam vereceğiz, geleceğiz diye.
İyi yaptınız.
Kalktık geldik.
Çömlekçiyi unuttunuz.
Unutmadık ya.
Unutmadık olur mu?
Çömlekçiyi
söylemek için geldi başkanım zaten.
Söz vermiştik durakları çözeceğiz diye.
Evet,
Çözdük çok şükür. Yani Birer tane sabit ilçe şeyimiz sürekli kalacak orada.
kalıyor mu? Kalacak.
Ha böyle bir çözüm ürettik.
Bizi de hepten unutmasınlar.
Yok, diğer türlü burayı kapatmak lazımdı yani.
Ya öyle yani. Evet. Çok Daha çok etkilenecek.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ayağınıza sağlık.
Sizler sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun. Selam verip hatırınızı soralım dedim. Eyvallah. Var mı bir isteğiniz? Sizler sağ olun. Hep seçim zamanı değil, böyle seçimden sonra da ara ara hal hatır soralım. Allah'a emanet olun. Hayırlı işleriniz olsun. Ben buraya seçim zamanı geldiğimde sohbet ettik mi?
Evet. Ama kalkmayacak dediniz o zaman.
Kalkmayacak demiştim değil mi? Bak, sözümü bana hatırlattığın için teşekkür ederim. Söz verdik kalkmayacak diye, kalkmayacak Allah nasip ederse.
Sağ ol.
Onun çözümünü ürettik. Ondan sonra dedim esnafımıza söz verdim selam vereceğim diye. 8 ilçemizin de sürekli sabit orada arabası duracak.
Hoş geldin.
Ha, geldim gene.
Ne var?
İyi misin? Sağ ol. İyi gördüm seni.
Sağ ol Abdurrahman'ım.
İyi gördüm seni. Sohbet.
İlçe başkanımız.
Seyit Başkanımız yeni ilçe başkanımız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Benden yakışıklı olduğu için sadece şikayetim var yoksa. <laughs> İyi misin abi?
Ya iyi Allah'a şükür.
Allah İyi,
Siz de iyisiniz inşallah. Allah daha iyi eder inşallah.
Buraya sözüm vardı seçim sonrası geleceğim diye.
Ama biraz geç oldu.
Ama ne yapayım daha? <laughs> Turan abi etme.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olasın.
Maşallah.
Ne var ne yok, iyi misin?
2-3 ayda bir görmemiz lazım seni bu sokaklarda.
2-3 ayda bir.
Çok bilir. Sağ olasın, sağ olasın.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Allah razı olsun, iyi geldiniz. Bizim burada derdimiz tek sorun dolmuştur ha.
İyi, hayırlı olsun. Dolmuşlar buradan kalkarsa.
Çözdüm.
Allah razı olsun.
O zaman hatırlasana burada konuştuk da.
Ya sana bizim güvenimiz sonsuz vardı. Hatırlatmakta yarar vardı ha.
Dediniz ki dolmuşlar kalkarsa bura ölür diye.
Eskiden öyle bak.
Şimdi sürekli olarak orada her ilçemizin bir dolmuşu duracak.
güzel.
Öyle çözüm.
Bir de şu var hocam.
Yerlerini de tespit ettim. Zaten çözdükten sonra geleceğim dedim.
İnşallah.
Öyle bir sözüm var diye. Demiştim seçimde, seçimden sonra da uğrayacağız diye.
İnşallah.
Şimdi sadece sizin hatırını sormaya geldim. Ya yeriz beraber dur ama işimizi bitirelim. Yemek en kolayı, yemek en kolayı.
Dur, kim ısmarlayacak yemeği? Önemli olan soralım. Yemeği kim ısmarlıyor?
Yemeği başkan ısmarlar desene.
Yemeği sen mi ısmarlayacaksın?
Baksana hiç gönlü zengin ya.
Vallahi maşallah.
Kolay gelsin. Hayırlı işler, nasılsın? Nasıl? Hamdolsun. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sağ ol, iyisiniz. Sağ olun. Çok. Allah iyilik versin. Ha böyle bir hatırını soralım dedik. Seyit Başkan, ilçe başkanımız biliyorsun. Evet. Tanıdınız. Merhabalar abi.
Başkan.
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> Sefa geldin. Hoş geldin.
Sağ ol abi.
Ha burada mıydın Nasip?
He burada. Her yerdeyiz yani.
Her yerdeyiz. <laughs> Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Taşbaşı esnafımıza sözümüz vardı. Seçimden sonra da gelip ziyaret edeceğim diye.
Evet. Sağ ol, var ol başkan.
Eyvallah.
Sağ ol.
İyisiniz de.
Çok şükür Allah'a.
Allah iyilik versin.
Çok şükür Allah'ıma.
Sen de benim gibi ihtiyarlanmaysın.
Ben ihtiyar.
Ha? Maşallah, sağ olun. Nasılsın?
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Nasılsın? Gene burada görüşmüştük. Küstüyse barışırız daha ya. O kolay iş yani. Telefon işi kolay iş. Şimdi burayı Allah nasip ederse komple zeminini de cephelerini de filan çok daha güzel bir hale de getireceğiz.
İnşallah.
Durak işini de çözdük.
Durak kalkıyor mu?
Çözdüm. Söz vermiştik. Burada ha burada söz verdim daha.
Bak.
<laughs> Sözümü yerine getirdim ancak dedim ona. Onu
Biz
Emektar.
Emektar daha burada ya.
Evet, devamlı burada.
Şu Mahmut'u. Üşümüyorsun.
Yok.
Eyvallah. Eyvallah.